Kapsül Tarih'te bugün yakın tarihimizin çok kritik bir olayını anlatacağız. Johnson mektubunu. Johnson mektubu nedir? Neden verildi? Kime verildi? Nasıl saklandı? Ve açıklandıktan sonra Türkiye'nin Amerika politikası bundan nasıl etkilendi? Hele hele bugünlerde çok gündemde olan silahlanma çabamız Johnson mektubuyla mı başladı? Bütün bu soruların cevabını az sonra birlikte göreceğiz. Johnson mektubu hep duyarsınız, bir mektup zannedersiniz ama aslında bu mektup değil, bir muhtıraydı. Yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanına bir mektup yazarak benim size verdiğim silahları Kıbrıs'ta kullanamazsınız, kullanırsanız bunun mesuliyetini almış olursunuz, buna izin vermeyeceğiz demişti ve Türkiye'yi Kıbrıs'a müdahale etmekten vazgeçmeye çağırmıştı ve bunun yaptırımını da söylemişti. Ne demişti? Eğer Sovyetler Birliği ile başınız derde girerse biz size şemsiye olmayacağız, sizi korumayacağız. Dolayısıyla o dönemde Soğuk Savaş'ın devam ettiği, dünyanın iki kutba bölündüğü bir dönemde Sovyetler Birliği'ne karşı Türkiye'nin Sovyetler Birliği ile komşu olan bir ülke olarak çok ciddi bir tehdit altında olduğu anlamına geliyordu. Dolayısıyla bu Türkiye'nin hem iç politikasına hem dış politikasına büyük bir ayar demekti.